Ne oldu? İyi misin?
Kalp krizi, kalbi besleyen damarlardan en az bir tanesinin tıkanmasıyla oluşur. Hasta göğüs ağrısı, sırt ağrısı, sol kol ağrısı, nadir olarak da sağ kolda ağrı tarifleyebilir. Hastalar ölüm korkusu yaşadıklarından dolayı hızlıca hastanın yanında bulunan kişi tarafından sakinleştirilmesi çok önemli. Hastayı bulunduğu yerde hızlıca istirahat pozisyonuna alın. İstirahat ettiği yerde arka tarafına bir yastık, battaniye tarzında bir şey koyun ya da siz kendiniz de koyabilirsiniz tabii ki. Yaslanmasını sağlayın ve hızlıca ambulansı çağırın. Kişinin en kısa sürede vakit kaybetmeksizin en yakın yatak tedavi grubuna gitmesi gerekir ve bunu kesinlikle ambulansla yapmak en doğru harekettir. Bilinenin aksine kalp krizi geçiren kişiler öksürmeye kesinlikle teşvik edilmemeli. Çünkü bu mevcut durumu daha kötü hale getirebilir. Evde yalnızken göğsünüzde ağrı hissederseniz ve kalp krizi geçirdiğinizi düşünüyorsanız öncelikli olarak yapmanız gereken ilk şey ambulansı çağırmak. Ambulansı beklerken sağlık ekiplerinin size daha rahat ulaşabilmesi için kapınızı mutlaka aralık bırakın. Bu esnada mutlaka yarı oturup pozisyon olarak yerde istirahat etmeye başlayın ve eğer hala yapabiliyorsanız bir yakınınıza haber verin.
Ne oldu? İyi misin? Tamam, dur dur dur. Tamam tamam, sakin ol. Tamam, geri yaslan biraz. Nefes alabiliyor musun?
Hayır.
Tamam, göğsünde ağrı mı var?
Evet.
Tamam. Tamam, sakin ol, yanındayım ben. Daha önce yaşadın mı böyle bir şey?
Dün gece de yaşadım.
Tamam. Tamam tamam, çok fazla hareket etme, çok fazla hareket etme. Tamam. Hayır hayır, öksürmemeye çalış, öksürmemeye çalış. Ben şimdi ambulans çağıracağım, hemen hastaneye gideceğiz, tamam? Hemen gideceğiz hastaneye. Alo, merhaba. Acil ambulans istiyoruz. Göğsünde şiddetli ağrısı var. Evet. Hı hı. Tamam. Tamam, sakin ol, sen yanındayım.